Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe Fatih Karagümrük maçına tepki videosu çekiyoruz. Ee, yanımda Alper, Trabzonsporlu Alper ve Galatasaraylı Berkay var. Ee, maça dönecek olursak ben bugün e, 2-3 farkla kazanacağımızı düşünüyorum. Çok zorlanacağımızı düşünmüyorum açıkçası. İlk 11'i de gördüm. Ee, yani yaklaşık beklediğim bir ilk 11 oldu. Ben yine böyle 3-1 falan bekliyorum skoru. 4-1 de olabilir. Umarım öyle olur. Bol golü, bol pozisyonlu bir maç izleriz diye düşünüyorum. Alper sen ne düşünüyorsun maç hakkında?
Kadrolara baktığım zaman eee, Kasımpaşa bence gol Kasımpaşa ne? Fatih Karagümrük gol atacak. Eee, büyük ihtimal maç 3-1 biter. Fenerbahçe kazanır maçı. Ama bir sürpriz de olabilir. Olmayabilir demeyelim. Karagümrük yenebilir.
Peki tamam. Berkay.
Ee, Fenerbahçe ne ne kadar favori gözükse de Kas şey Kasımpaşa ne kanka? Ay,
Karagümrük.
Karagümrük.
ağzım ya.
Karagümrük.
Karagümrük'ün de çıkışa geçmesi lazım artık. Kazanması lazım.
Aynen.
Bence kafa kafaya geçecek diye düşünüyorum maç.
Orada da Pirlo sallantıda bak bir iki tane daha kaybetse onlar da yani tehlikede.
Tabii tabii. Pir evet.
Ee, artık nasıl bir maç olur bilmiyorum ama umarım bol pozisyonlu bir maç izleriz diyorum. Maç da başlamak üzere arkadaşlar. Videoda görüşürüz. Çok güzel.
Yemek mi yedim? Yedim boş ver.
İsmail harika pas. Crespo. Önü boş kaldı.
Ya vur oğlum vur.
Crespo kaleye baktı. Crespo vuruyor.
Oy! Gel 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 çak. Crespo. Bu adamın ayağı düzeldi.
Crespo geldi getirdi.
Sen de her maç ayrı kanka lan oynayamadım ya.
Köşeye nefis vurdu. Fenerbahçe'yi öne geçirdi.
Dakika 9.
Miguel Crespo ekstra işler yapmaya devam ediyor Sarı
Çok güzel gol attı Crespo helal. Ama kimse basmadı la adama.
Kanka.
lacivertlilerde.
Harika adam ya.
Ara sahada yeni bir gol geldi aklıma.
Yalnız taraftar vur demese vurmayacaktı.
Viviano'nun bakışları arasında top ağlara gidiyor.
Allah benim oyuncum lan. Burada bayağı bağırdım kanka.
İşte Crespo böyle geldi.
ya stat herkes stat herkes vur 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 diye bağırdı
Önü boş kaldı baskı gelmedi. Kaleye baktı.
Offside olabilir bu arada.
adam gol attı.
Böyle vurdu.
Offside.
Goli. Sağından attı solundan geçti Salah'ını.
Gol mü oldu?
Goli çevirdi içeriye. Borini döndü. Vuruyor ve gol!
Allah kahretmesin ya.
Attı bak.
Fabio Borini.
Bu arada gol edemedim.
Beraberlik golü. 15. dakika. Fabio Borini attı.
Pirlo hocam be.
Hay Allah'ım
Sağ
Tamam
ya.
taraftan
Fen
Sen iki buçuk üstü attın mı?
başlayan Fatih Karagümrük atağında sırtı dönük aldı topu Fabio Borini döndü
attım. Fener atar şimdi oğlum. Moreno be.
Öyle bir gol yedik ki yani.
vurdu Altay'ı mağlup etti.
Nasıl yedik bu golü ya biz?
Çok güzel gol attı ya.
İşte gol.
Çok temiz vurdu.
Yalnız çok güzel geçti
Oy, abi
Emre Koli
Szalai.
Kouassi.
harika sıyrıldı. İyi çevirdi içeriye.
Koysa kan kanattı.
Fabio Borini döndü.
Abi Henrique onu döndürmemesi lazım.
Golü attı. Fabio Borini.
Aynen.
Bıraktı Kouassi'nin önüne karşı karşıya.
Aha.
Lan ne yapıyorsunuz ya?
Gol be!
Ne dedim?
Kouassi attı.
Gol lan!
Gol sası.
Kouassi karşı karşıya kaldı.
Gol!
Plasesi topu ağlara gönderdi.
Kouassi! İşte bu.
Fatih Karagümrük.
Oğlum ne yapıyorsunuz ya?
Kupon geldi lan kupon geldi. Yoksa sevinmezdim kanka.
Galibiyetten 2-1'lik üstünlüğe taşıyor Kouassi.
Bir gol kaldı.
Ben kafamı bir çevirdim ikiyi yedik ya.
Borini harika döndü Kouassi'nin önüne bıraktı o topu.
Alper'inki de gelecek lan bu arada.
Kouassi topu ağlara gönderiyor.
Gol sası.
İşte gol. Fabio Borini
Offside mı? Yok.
Yok.
Salah'dan kurtardı. Bu pası verdi.
Çok iyi pas.
Kouassi karşı karşıya.
Oy Kouassi.
Ha buna Trabzon'da yapamıyordum.
Plasesi topu ağlarda.
Ama adamlar <laughs> şey yapamıyorlar.
Trabzon'dan giden Messi.
Oy!
Altay 5 ülken almış.
Altay'ım benim be.
Maltay.
Oğlum.
Bir yere Lincoln sıyrıldı Salih'ten. Lincoln orta yaptı.
Yaz bunu.
Kafa vuruşu.
Gol be!
Gol be gol be. Gel.
Bu kadar ya. Gel.
Her golü her golü seviniyoruz.
Herkes
Herkes her gole seviniyor.
Lan zengin olduk bugün.
Enner Valencia Lincoln'un ortasına kafayı vurdu.
Bu nasıl maç ama?
Arkamı bir döndüm herkes birbirine çakıyor kanka.
Harbi amına. Taraflı tarafsız.
Bu nasıl maç ama?
Fenerbahçe be.
Olduğum için bilirim.
Ha şimdi
Kalesinde
Kalecinin kalecinin sağına vuracak.
ciddiye bindi iş.
ceza sahası dışındaki
Tamam kanka.
Kaçırabilir.
Tamam kanka.
oyunculara da uyarıyor hakem.
Ulan nefes alayım.
Görürsün.
Gol mü?
Haydi bismillah.
İşaret geldi. Valencia geliyor. Vuruyor.
İyi be.
Aslanım ya benim bu aslanım
Sağ, sağ
Güzel yere attı. Güzel
ya gel ya.
şimdi.
yere attı.
Gol.
Sağ anladım.
Güzel yere attı. Gol kralı ha.
9 gol ha.
Saygı duyun.
Devam ediyor.
Penaltı kralı.
Enner Valencia.
Hayır la kaç tane penaltıdan golü var? İki mi? Üç mü?
Viviano ile top
O kadar da yok ya.
Lan bu arada.
kullanıyor.
Dışarı at ya. Hadi oğlum ya.
Kardeşim ben oynadığım için bu pozisyon gol olmaz.
Hadi oğlum ya boş
Ya sus ya.
Hadi oğlum.
yapma. Alacağım para 40 lira sanki bana
Bu kez
Hadi oğlum.
5000 milyar alacak ya.
Altay kalesinde dikkatli.
Hadi oğlum kurtar şunu.
Fabio Borini.
Hadi aslan.
Borini geldi.
Net gol oğlum.
Fabio Borini vurdu, attı. Fabio Borini.
Ay maça bak lan bu nasıl maç oğlum ya?
Aa, delireceğim yeter ya. Nasıl bir maçtır bu ya?
Sen ver bakayım.
Müthiş bir
ver o
La
maç izliyoruz
telefonu ver.
Alper zengin oldun kanka yavaş.
Kadıköy'de.
Yeter bu ne ya?
Fabio Borini
La yere oynadığı tutuyor.
Na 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 na.
topu ve Altay'ı farklı köşelere gönderdi.
Kaçıracak.
İkinci yarıyı sadece penaltı olarak kullan.
Dakika 73.
Kaçır. Kaçır bak.
Hadi oğlum atarsın.
İşaret geldi.
Kaçır.
Fazla bekleme.
Hadi oğlum.
Enner Valencia. Valencia.
Valencia!
Valencia. Bu kadar ya.
Valencia!
Valencia.
Sen busun be kankim.
İşte bu ya.
Fenerbahçe 4. Fatih Serdar Aziz ve Batshuayi oyuna dahil olacaklar.
Heh.
Caner ceza sahası içine Kolkır havalandırdı.
Oğlum.
Bir kafa.
Allah'ım ya.
Gol!
Burak attı sevinmedi.
Ama dakika 88'de olacaktı bu.
Oha Burak Kapacak attı.
Akşam 4-4.
Lan köylüm attı köylüm.
Kanka bu nasıl bir maç ya?
Fatih Karagümrük beraberliği yakaladı.
Ne güzel vurdu abi gerili babili şak diye.
Skor 4.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya.
Burak Kapacak.
La işe bakın.
Lan köylüm attı lan.
Adam da köylü baktı diye seviniyor ya.
Bizim köyden oğlum bu çocuk.
Kolkır'ın arka tarafı aşırttığı top işte izleyelim.
Lan hiç beklemiyordum
Böyle
Ne güzel
lan.
çevirdi.
aşırttı lan arkaya.
Attila
Şak.
Salah'la asist yapmış.
Szalai, Burak yerinde de durduğu yerde kafa vuruşunu yaptı.
Kanka Maltay da izliyor ama. Kanka kaleci değil bu adam neyse sonra.
Skora yeniden denge geliyor. Szalai.
Hata yapar.
Kaybeder o.
Bir kez daha
La uzun oynama
Bir gol atsın.
Fenerbahçe atağını başlatıyor.
ya.
Attila Szalai.
Oha.
Güzel pas.
Batshuayi. Nefis top. Batshuayi. Kontrol.
Batshuayi! Batshuayi! Batshuayi lan!
Alper yıkıldı kanka. oh be.
Alper bayıldı.
Altay.
Kanka uzun atma dedi.
Asist yaptı. Asist Altay asist yaptı.
Uzun atma. Altay atmadı la Zalai attı onu.
Michy Batshuayi.
Altay mı?
Zalai olur.
Müthiş bir Attila Szalai.
Oh be. Kanka Allah aşkına kaleyi 5 kişi 6 kişi girsin yemeyelim artık yeter.
Batshuayi golü atıyor.
Vay amına.